İstanbul Kültür Eğitim Kurumları'nın değerli öğretmenleri, yöneticileri, İstanbul Kültür Üniversitesi'nin değerli akademisyenleri ve saygıdeğer konuklar. Kısa adı KÜGEM olan Kültür Geliştirme Merkezi'nin yeni ders yılı açılışında bir aradayız. Yine bir arada olmaktan, büyük kültür ailesini bir arada görmekten çok mutluyum. Hepiniz çok hoş geldiniz. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurduğumuz KÜGEM otuz dördüncü yılına adım attı. Eğitimin ve öğretmenlik mesleğinin kültürünü korumak, yaşatmak ve çağa uyumlu şekilde geliştirmek merkezimizin kuruluş amacıydı. Eğitim, hizmet alanı olarak gelişimde sürekliliği esas alan, değişim dinamiklerinin başarıyla transfer, transfer edilmesini gerektiren sorumluluk alanı çok geniş, çok hassas bir alan. KÜGEM bu alanda çok değerli bir ihtiyaca cevap vermek üzere kuruldu. Köklü bir kurumun üyesi, gelecek nesillerin rol modeli olan öğretmenlerimizin gelişime yönelik ihtiyaçlarına odaklandı. otuz dört yıldır düzenlediğimiz eğitimcinin eğitimi programlarımızla bu amaçtan hiç sapmadık. KÜGEM'e ilham veren Türkiye'nin köklü eğitim kurumlarından biri olan Kültür Koleji ise yirmi altı Eylül'de altmış dört yaşına basıyor. altmış dördüncü yılına adım atacak. Bu başarı kültür ailesinde görev yapan her kademeden çalışanlarımızın, siz eğitimcilerimizin mesleki sadakati ve gayretiyle gerçekleşmiştir. Geçtiğimiz altmış dört yıl içinde bize emek veren öğretmenlerimiz ve eğitim yöneticilerimizin isimleri, onlardan aldığımız ilham, kültür kuşaklarında bıraktıkları iz sayfaları aşar. İstisnasız her bir isim öğrencileri için olduğu kadar bizler için de bir öğretmendi. Kültürün geçmişini yazan ve geleceğe doğru sayfalarını çevirmek için ilham veren tüm isimlere, değerli mensuplarımıza ve çalışma arkadaşlarımıza teşekkürü kendim adına ve şahsım adına ve yönetim kurulumuz adına bir borç biliyorum. Bu yıl aramızda bulunmayan, yollarımızın ayrıldığı eğitimci dostlarımıza da gıyaplarında da olsa yolları açık olsun diyerek başarılar diliyorum. Ve aramıza büyük kültür ailesine bu ders yılında katılan tüm, yeni katılan tüm eğitimci arkadaşlarımıza da aramıza hoş geldiniz diyorum. Görevi devir alan her bir ismin kurumumuzda çok değerli çıktılar yaratacağını da yürekten inanıyorum.
Kültür ailesinin değerli dostları, bir eğitimci olarak kültürden aldığım en büyük derslerden bir tanesi de şu oldu. Bazı mesleklerin yaşı yoktur. Yaşanmışlıkları vardır. Her öğrenci bir dünya, her ders, her kırk dakikada zamana düşülen bir nottur. Belki de bu yüzden öğretmenlik yaştan öte yaşanmışlıklarla değer kazanan, zenginleşen bir meslektir. Mesleğe yıllarını adamış öğretmenlerimize bakıyorum. Onları gözlemlediğimde içlerindeki çocuğu, içlerindeki genci her zaman koruduklarını gördüm. Daha genç, yaşça genç öğretmenlerin ise bir çocuğun inadı veya bir ergenin bitmeyeceğini düşündüğümüz sancılarını insan sevgisinin getirdiği bir bilgelikle, hoşgörüyle nasıl dönüştürebildiğini hayranlıkla izledim. Bugün içimizde X kuşağı öğretmenler, Y kuşağı öğretmenler, Boomer öğretmenler, eğitimcilerimiz var. Karşımızda da Z kuşağı, Alfa kuşağı öğrencilerimiz. İletişimleri, ilgileri, dünyaya bakışlarıyla yepyeni bir kıtayı keşfedercesine bizi heyecanlandıran Z kuşağını besleyecek olan da eğitim kuşakları arasındaki bu sinerjidir. Kültürde deneyimlerden doğacak sinerjinin duygusal dünyası zengin, büyük krizlerle erken yaşta yüzleşmek zorunda kalmış Z kuşağı için müthiş bir kaynak olacağına inanıyorum. Z kuşağının coğrafyanın kader olmayacağını, tarihin aklın iradesiyle bugünden yazılabileceğini, yaşamın seçeneklerle dolu olduğunu, özgürlüğün sorumluluklarla birlikte anlam kazandığını, tavsiyeyle değil, nasihatla değil, örnek olarak öğrenebilecekleri mentorlara ihtiyacı var. Kültürde yaşama hazırlanan kuşakların anaokulundan üniversiteye kadar en büyük şansı bugüne kadar mentorluğu, gönüllülük ruhuyla sahiplenen öğretmenleri oldu. Üç kuşak yetiştirdik, dördüncü kuşaktayız arkadaşlar. bin dokuz yüz altmıştan beri. Sevgili çalışma arkadaşlarım, yaptığımız işin duygusal boyutu ne kadar yoğun olursa olsun, hayatın belli gerçekleri ve aşılması bazen oldukça zor geçitleri de var. Ülke olarak şu anda o zorlu geçitleri deneyim, deneyimliyoruz hepimiz. Hiçbir şeyi tek bir nedenle açıklayamadığımız gibi tek bir sonuca da bağlayamıyoruz.
Konuşmamın başında paylaştığım altmış dört yıllık tarihimizde, ülkemizde ve dünyada yaşanan pek çok değişime tanık olduk. Kriz zamanlarında eğitimde ve emeğe saygıda sürdürülebilirlik her zaman önceliğimizdi ve bu hiç değişmedi. Bunu bir başarı olarak değil, yaptığımız işin doğası olarak sahiplendik. Eğitimcilerin rolü ve eğitimin önemi kaotik ortamlarda, kaotik zamanlarda çok daha belirgin biçimde ön plana çıkar. Bugünün dünyasına baktığımızda problem olarak ele aldığımız başlıkların kökünü daima eğitime bağlarız ya da bağlanır. Kıyaslamalarımızda, düşüncelerimizde, sorgulamalarımızda tüm yollar eğitime çıkar. Zor anlarda biz eğitimcilerden beklenen lider olmak, lider yönümüzü ortaya koymak, rehber yönümüzü ortaya koymak, lider rehber yönümüzü ortaya koymak oluyor. Bu istek bazen kulağa çok sert gelebiliyor, kalbe çok sert, zor, ağır gelebiliyor. Özellikle ülke olarak son yıllarda yaşadığımız yüksek tansiyon hepimizde aynı reaksiyonu oluşturuyor. Görülmek istiyoruz, anlaşılmak istiyoruz, duyulmak istiyoruz. Çok haklı, çok yerinde bir istek. Bu süreçte kültür yönetimi olarak sizlerden ricam, her ne olursa olsun, her koşulda birbirimize açık olmayı önceliğimiz yapalım. Ülke olarak son derece özel bir yılda, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında oldukça özel, maalesef oldukça özel zamanlardan geçiyoruz. Her şeyi yeniden tarif ettiğimiz özel bir zaman. Eğitimci olmak ise mesle-, meselelere sıradan bakmak lüksünü ortadan kaldırıyor. Bizler eğitimciyiz arkadaşlar. Böyle bir lüksümüz yok. İşimiz var. Hem de çok işimiz var. Salgının karantinasından çıkıp ekonomik, ekonominin kapanına sıkışmış bir dönemin çocuklarını yetiştirmek gibi bir işimiz. Onlara umut vermek gibi bir işimiz. Bu ortamda umut salgılamak gibi bir işimiz var. Zor, zor bir işimiz var. on bir ilimiz altı ay önce çok büyük bir yıkım yaşadı. on bir ilimizde dostlarımız vardı. Arkadaşlarımız, çocuklarımız, gençlerimiz, akrabalarımız, öğretmenlerimiz vardı.
on bir ilimizin yeniden kalkınması, ayağa kalkması için bir daha ülke olarak bu acıların yaşanmaması için yapacak çok işimiz var. Çok işimiz var. İleride böyle acıların yaşanmamasını sağlayacak insan profilini yetiştireceğiz arkadaşlar. Yaklaşık iki ay sonra Cumhuriyet'in yüzüncü yılına adım atacağız. Bu olağanüstü mirası korumak, gelecek kuşaklara aktarmak sorumluluğumuz var. Çok büyük bir işimiz var. Çocuklarımıza ve gençlerimize ülke sevgisini ve aidiyetini aşılamak gibi çok önemli bir işimiz var. Ve bütün bu iklimde evlerimize dönüp ailelerimizle dünyamızı korumak, onların yaşam standardını stabil tutmak, hatta daha iyi hale getirmek için çalışmak işimiz var. Bu çok önemli ve en öncelikli bir iş. Evet, bizi bekleyen çok işimiz var. Dar zamanlarda ufkun ötesini görebilmek, geniş açıdan düşünmek kolay değil. Kendi hayatımızdan sıyrılıp bir başkasının yaşamına, başkalarının yaşamına, bir kuşağın yaşamına adanmışlıkla çalışmak da hiç kolay değil. Hatta çok ciddi bir özveri, çok ciddi bir fedakarlık. Kurucumuz Sayın Fahmettin Akıngüç, Akıngüç'ün bugün bu buluştuğumuz Kültür Üniversitesi'ni kurarken ilham aldığı Nazım Hikmet'in bir şiiri vardır. İçinde bulunduğumuz günlerde bize düşeni daha iyi hiçbir şey tarif edemez. Yaşamayı ciddiye alacaksın der Nazım Hikmet. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Hem de o derece öylesine ki, mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna mecbur etmemişken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Değerli arkadaşlarım, bu binada beşinci katta bir zeytin ağacımız var. Onursal Başkanımızın bu şiirden ilham alarak üniversitemizin kuruluşunda yetmiş yaşındayken diktiği bu zeytin ağacının bizdeki değeri büyük. Yaptığımız işin kültür ailesi olarak işimize duyduğumuz inancın bir sembolü olarak bu ağaçla tanışmanızı ve ağaca ilham veren beşinci kattaki bu şiiri okumanızı özellikle yeni arkadaşlarıma öneriyorum. Bugün burada vermeye çalıştığım mesajın en güçlü tercümesi o şiirde ve o ağaçta. Birlikte yapacak çok işimiz var. Yetiştirecek çok evladımız var. Sizlere yeni ders yılında başarılar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu bir ders yılı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.